Hiç hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yeni nesil çiftçilerin umut veren yüzü gelecek şimdi sahneye. yirmi dört yaşında tarlasındaki traktörün başına geçtiği, tarımda gelenekselden dijitale doğru yaşanan dönüşümün yaygınlaşmasında da önemli bir rol oynadı. Bin Çiftçi, Bin Bereket programı lider çiftçisi Umut Ayberk Akbay geliyor efendim.
Şimdi az önce gördük. Orası çok kalabalık bir e, organizasyon. Ben oraya gittiğim zaman e, tam on dokuz farklı ülkeden yirmi yedi tane farklı çiftçiyle tanıştım. Ve bu demek oluyor ki e, yirmi yedi tane farklı ülkeden farklı uygulama tarzı görüyorsunuz.
Burada neredesiniz mesela?
Burada burası benim kendi mısır tarlam. Burası, evet, burası kendi mısır tarlam.
Ha, harika.
Ee, biraz sonra akışta bizim bir merkezimiz vardı. Global Farmer Network'ün e, merkezi. Orada e, emisyon gazını nasıl düşürürüz? E, daha verimli üretim yapmak için aynı zamanda nasıl e, su kaynaklarını koruruz? Yahut e, birim alandan alacağımız verimi nasıl yükseltiriz? Bunları konuştuk, bunları tartıştık. Ee, şimdi şöyle düşünüyorum ben e, bu programa gittiğim günden beri yirmi yedi tane farklı çiftçi, hepsinin on yıldır tarımla uğraştığını farz edersek ki e, çok çok daha fazla, bu on sezon yapar, iki yüz yetmiş sezon. E, ben yaşım itibariyle, ben bugün yirmi sekiz yaşındayım. E, yani iki yüz yetmiş, ya bu hiçbir insanın e, görebileceği bir sezon sayısı değil. Bir çiftçi en fazla kırk sezon görebiliyor. iki yüz seksen tane farklı sezon e, ve bunlarla aynı masada oturup tarımın, dünyadaki tarımın ve verimliliği artırmanın konuşmalarını yaptık. Yani farklı farklı yirmi yedi insandan farklı fikirler aldım. Dolayısıyla bu Global Farmer Network benim için çok değerli ve Türkiye'den ilk defa ben gidiyorum oraya. Bu çok heyecan verici bir şey.
Çok değerli.
Aynı zamanda dünyanın çok saygın üniversitelerinden Cornell Üniversitesi'nden çok güzel bir eğitim aldık. Bu eğitim sonrasında açıkçası ben genç bir çiftçi olarak şehirlerdeki insanlara nasıl daha fazla ulaşabilirim, nasıl evlerine girebilirim? Bunun sorusunu sormaya başladım kendi kendime.
Gelecekte e, tarımın, e, tarım endüstrisinin daha az fiziksel e, emek gerektireceğini öngörecek olursak, birincisi buna katılıyor musun? İkincisi bununla birlikte ne gibi değişimler bekliyorsun e, gelecek e, projeksiyonunda?
Evet, e, her geçen gün teknoloji ilerliyor, bunu biliyoruz. E, bugün de aslında Türkiye olarak biraz geriden de gitsek e, drone teknolojisini kullanabiliyoruz. Özellikle Bin Çiftçi Bin Bereket programının çiftçilere sağladığı, bu sadece benim için değil, tüm çiftçilerin sağladığı bazı ayrıcalıklar var. Dijital toprak analizi, e, onun dışında uydudan tarla sağlığı sistemi ya da e, meteoroloji istasyonu gibi istasyonlar. Bunlar tarımda henüz yeni olan teknolojiler ama çok da e, gelişmeye açık ve her geçen gün daha fazla gelişiyorlar. Dolayısıyla e, tarımdaki teknoloji e, dünyadaki gibi her zaman ileriye gidecek. Sadece belki biraz daha hassas tarım yapma anlamında e, daha detaylı teknolojiler kullanacağız. Ve e, bu çiftçinin refahını artıracaktır eminim. E, ve inşallah e, önümüzdeki günlerde genç nüfus da köye döner. Yani bunu aslında sadece doğayı herkese e, köye dönün diyemem. Çünkü herkes köyde üretim yaptığı zaman şehirlerdeki bilimle kim uğraşacak? İşte e, farklı meslek gruplarındaki işleri kim yapacak? Böyle bir şey kesinlikle yok ama doğayı seven, teknolojiye adapte olabilen ve yenilikçi e, gençler umarım benim gibi köye dönerler.
Peki daha ilk soruda ikna etmeye başladın da hani bugün buradan çıkalım beraberce olabiliyor mu öyle?
Hı hı.
Olmuyordur herhalde öyle.
Yok aslında e, şöyle başladı bu program. Bin Çiftçi Bin Bereket programı e, güzel eğitimlerle başladı. Biz finansal okuryazarlık eğitimi, e, onun dışında ilk yardım eğitimi, atık, e, atıklarımızı ne yapacağız? Bunları e, tartıştığımız eğitimlere katıldık. Sonraki dönemde e, işte bizim mevcutta kullanmadığımız ya da bir çiftçi için maliyetli olan teknolojileri nasıl kullanacağımızı gösterdiler. Evet, ben belki biraz adapteydim ama benim dışında elli yaşında, altmış yaşında çiftçi ve benim de görüştüğüm insanlar var. Dolayısıyla eğer programa katılmak isteyen varsa ben...
Ta elli altmış deyince beni gösterdin. Oradan anladım yani. Tamam, oradan beni davet ediyorsun.
Yok, hayır hayır şey değil e, ama e, şöyle bir şey var.
Tamam.
E, gerçekten programa katılmak isteyen varsa e, ben e, gerekli e, yerlerle görüşüp elimden gelen bir şey varsa yaparım. Siz de kayıt etmek isteriz tabii ki.
<laughs> Harikasın.
Sizin gibi e, çiftçilere ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, ama konuşuruz yani böyle geçiştirerek çok teşekkür ediyorum demiyorum. Konuşuruz tabii ki.
O yüzden kırsaldaki e, insanlar ve şehirdeki insanların birbirini tanıması gerekiyor. Şehirlerdeki insanlar kırsalda gerçekten e, çalışan çiftçilerin ayakları çamur içinde, yirmi dört saat traktör üzerinde, bu şekilde bir şey yok. İşinizi doğru planladığınız zaman gün içinde üç saat çalışıyorsunuz, belki beş saat çalışıyorsunuz. O sizin e, size kalmış bir şey. Ama gerçekten bir plazanın çalışanı gibi e, çalışabiliyorsunuz. Çünkü kırsaldaki iş de bir iş yönetimidir, marka yönetimidir ya da proje yönetimidir. Siz nasıl isterseniz. Bir işletme gibi yönetirseniz köydeki tarım ve hayvancılık yaptığınız işletmeyi çok daha başarılı olacaksınız ve kendinize çok daha fazla vakit ayırabileceksiniz. Demek istediğim şey şu: eğer gerçekten doğa sevgisi olan, hayvanlardan, topraktan hoşlanan biriler, birileri varsa, kırsalda hayat çok kötü değil. Kırsalda güzel şeyler oluyor. Sosyalleşmek artık e, sosyal medya kullanmak gibi kolaylaştı. E, bilgisayardan yaptığınız her şeyi, yani uçağa biniyorsunuz, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. İki saatinizi alıyor.
Bunu, bunu hatta istersen tam nerede bizim kameramız? Ee, şurada bir kamera. Şu kameraya, tam şu ortadaki kameraya söyleyebilirsin.
Tamam, oradayız.
Evet.
E, genç ve doğayı, toprağı seven insanların e, doğada hala umut olduğunu söylüyorum. O yüzden lütfen teknolojiyi, aklı, bilimi köydeki üretim sahasına getirelim. Doğada her zaman umut var diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Doğada her zaman umut var. Umut Ayberk Akbay bizimle birlikteydi.